Elif zil çalıyor. Kim geldi anneciğim?
Bilmiyorum ki.
Aç bakalım kapıyı, aç aç aç. Acaba kim geldi? Aa, Elif'in, Poyraz'ın kuzenleri gelmiş.
Poyraz'ın sünnet geldi.
Poyraz'ın sünneti için mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ay pasta da getirmişler Poyraz'a, çilekli pasta. En sevdiği Poyraz Ali'nin. Gelin bakalım, gel gel Azra ablası bakalım. Anvar abisi gelmiş, Ertuğrul gelmiş. Hadi. Aa gel gel diyor, görüyor musun? Poyraz pastayı gördü ya, nasıl da sevindi. Ay çok güzel bir pastaymış. Gelin çocuklar, gelin gelin.
Anne!
Gelin.
Anne!
Ne oldu anneciğim?
Hmm, ben de keşke sünnet olsam.
Elif ne diyorsun sen? Hadi bakalım salona geçin bakalım çocuklar, pastayı keselim. Poy Aa, ya da masaya mı getirsek acaba Azra ablası? Getir bakalım masaya. Bak masa boşmuş, şuraya koyalım. O çok güzel bir pastaymış, çilekli hem de. Vay canına, çok güzel. O zaman bu pastayı keseceğim ama bir oyun oynayacağız önce. Çocuklar geçin bakalım şöyle karşıma. Geçin bakalım şöyle karşıma. Geçin, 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 geçin. Şimdi bir oyun oynayacağız, tamam mı beraber? Ben bu pastaları keseceğim ve tabakların birine altın koyacağım. Bakalım o altınlı tabak kime gelecek, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Çocuklar o zaman mumları yakalım mı?
Yakalım.
Hadi o zaman pastanın mumlarını yakalım ve kutlama başlasın. Evet, Poyraz Ali'nin sünnet pastası. Ay çok güzelmiş. Şuraya bak, Poyraz Ali çok mutlu oldu annem benim, nasıl da alkış yapıyor. Üfle. Poyraz üfle bakalım. Üfle Poyraz Ali. Hadi bakalım. Kuzenleri üflesin bakalım. Bir, iki, üç. Ablası ve kuzenleri üflesin bakalım. Sürpriz oldu ya, değil mi bize de? Baksana hazırlık bile yapmadık Elif ya, değil mi anneciğim? Bilseydik hazırlık yapardık ya. Böyle çat kapı oldu ama çok güzel oldu değil mi?
Evet.
O zaman ben şimdi pastayı kesiyorum ve bakalım içine de... Ay çocuklar beni dinleyin, içerisine var ya tam altın koyuyorum. Ya tam altın koyacağım, bakalım kime gelecek. Tamam Poyraz Ali şimdi... Ay çocuklar Poyraz Ali'yi alın ve müzik zamanı. Hadi bakalım, ben pastayı kesene kadar çocuklar dans etsinler. Ben de pastayı hazırlayayım, bakayım altın kime çıkacak, çok merak ediyorum. Önce şunları alalım bakalım üzerinden şöyle. Ay çok da güzel bir pastaymış ya. Çilekli pasta, en sevdiğim. Çok da büyük bir pasta almışlar ya. Hadi bakalım şimdi çocuklar oynarken ben de pastayı servis edeyim. Çocuklar pastaları tabaklara koyduk. Şimdi bir tanesini altını koydum ben ama siz görmediniz değil mi? Hangisinde olduğunu biliyor musunuz?
Yok.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Tabakları karıştırıyoruz. Haydi bakalım masayı şöyle çevirelim tabakları. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır. Herkes karıştırsın tabakları, karıştırsın. Evet, karıştırsın. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Şu an ben de bilmiyorum hangisinde altın olduğunu. Ve şimdi herkes bir tane tabak seçiyor. Bak bir dakika, bir dakika.
Dur Elif, onu ben aldım.
Herkes aldınız mı önünüze?
Onu ben aldım.
Elif. Ama bak şimdi öyle olmaz ki. Ortaya koyun bir daha. Koy bir daha ortaya.
Ya ben aldım ya bunu.
Tamam. Tamam onu sen aldın.
Benim içimden alayım.
Hatice onu aldı. Ama sen bunu mu aldın? Tamam Ammar onu aldı ve Azra da bunu aldı.
Burada. Arkadaşlar Poyraz'ınkini karıştırmadık. İnşallah onda değildir.
Poyraz'ınkini karıştırmadık. Evet aynen Poyraz'a da çıkmış olabilir.
Nereden çıkacak? Alttan mı?
Altta en altına koydum bir tanesinin. Şimdi herkes yemeye başlasın bakalım pastasını.
Bunda değil ya. Burada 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 yemin ederim burada.
Vay, Ammar'a çıktı altın.
Ya.
Elif, Elif sen mi inatlaşırsın Ammar'la Elif?
Elif ne oldu?
Gördün mü bak Ammar'a çıktı altın. Yaşasın Ammar'ı tebrik edin çocuklar, alkış yapın bakalım.
Hadi alkışlayın.
Alkışlayın Ammar'ı hadi Elif hadi.
Alkışla.
Hadi bakalım ver bakayım Ammar altınını. Hem de Atalira'ya en pahalı altın ya. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Evet bu Ammar'ın hakkı değil mi Ammar?
Evet.
Hadi bakalım bu senin şöyle pastanın şöyle tabağının kenarında dursun bakalım. Şimdi pastalarınızı yiyebilirsiniz çocuklar. Yiyin bakalım Poyraz Ali'nin sünnet pastası değil mi?
Evet.
Annem beni bak şimdi sen niye sinirlendin ya? Sana çıkmadı diye mi? Sana çıkmadı değil mi Poyraz? Evet sana çıkmadı. Hadi sen ye bakalım. Çok güzel bir pastan varmış Poyraz Ali. Elif ya az kalsın sana geliyordu biliyor musun altın Elif? Kaçırdın Elif ya. Çok inatlaştın sen Ammar'la gördün mü? Hatice beğendin mi pastayı?
Ben ona söyledim.
Ertuğrul. Sana çıkmadı Ertuğrul, üzüldün mü? Belki bir dahaki sefere yine böyle bir oyun oynarız değil mi? Yine böyle büyük bir altın saklarız pastanın altına değil mi? Hadi bakalım şimdi pastamızı yiyip o zaman müzik açıp dans ediyor muyuz?
Evet.
Haydi o zaman bakalım afiyet olsun çocuklar. İşte geldik anneciğim, sürprize hazır mısın?
Ya anne neden geldik çok merak ediyorum.
Elif babanla bizim sana ve Poyraz'a büyük bir sürprizimiz var anneciğim.
Sürprizim çok merak ediyor musun?
Sürprizimiz ne biliyor musun Elif? Gel bakalım şöyle geç geç geç.
O zaman gel yanıma.
Geç şöyle.
Gel yanıma.
Şöyle geç bakayım babanın yanına geç Elif, bir şey göstereceğim sana.
Gel yanıma.
Şimdi şöyle bak bakalım Elif. Artık burası bizim evimiz anneciğim.
Gördün mü?
Evet Elif.
Gel. Dur, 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 dur.
Artık bu villa bizim Elif şimdi.
Bekle.
Poyraz Elif'in villasını gezeceğiz. Anahtarı ver bakalım Elif'e.
Bir saniye.
Elif kendi kapısını kendi açacak.
Al bakalım.
Al bakalım Elif ne yapıyorsun? <laughs> Hazır mısın villanı gezmeye? Hazır mısın? Elif bekle Elif. <laughs> Hemen de koştu kapıyı açmaya anneciğim.
Hangisi hangisi?
Burası Elif. Elif evet şimdi içeri giriyoruz.
Evet.
Villa turu yapıyoruz Elif.
Şimdi.
Hadi bakalım. Elif gel buraya gel gel gel. Elif bir sakin ol gel.
Elif gel, gel, Elif gel, Elif. Elif.
Elif sen evi ilk defa görüyorsun anneciğim. Gel bakalım şöyle bir.
Aşkım gel, sırayla gel.
Şöyle bakalım bakalım evi beğendin mi önce onu söyle bakalım.
Çok güzel.
Mutlu musun? Beğendin mi?
Nasıl? Beğendin mi?
Bence çok güzel Elif. O zaman başlayalım mı?
Gel.
Hadi bakalım artık bu ev sizin anneciğim.
Aşağıdan başlayalım, yukarıdan mı?
Buradan başlıyoruz. Bu kattan başlıyoruz.
Tamam, bu kata başlayalım.
Gel bakalım Elif, salonumuz bu şekilde anneciğim.
Aha, Poyraz saldırmaya başladı bile. Şş, Poyraz saldırmaya başladı bile.
Eyvah eyvah. Poyraz saldırmaya başladı mı eve her şeye ya?
Evet.
Elif nasıl, salonu beğendin mi?
Çok güzel.
Güzel mi anneciğim? Evet, üst katta da bir sürü odalar var Elif. Salon bu şekilde böyle kocaman kocaman bir balkonu da var Elif, biliyor musun salonun?
Hmm. Benim odam neresi çok merak ediyorum.
Şimdi senin odana mı gidiyoruz?
Sırayla. Hayır sırayla.
Nereye gidiyoruz önce?
Acele yok.
Önce alt kata gidiyoruz.
Alt kata gidelim. Gel.
Haydi bakalım önce.
Anne jacuzzi var mı?
Gel Poyraz.
Elif mutfağı gezmedik. Mutfağı merak etmiyor musun?
Ha, gel mutfağa bakalım önce bir mutfağı görelim.
Gel bakalım, gel gel gel. Ya Elif heyecandan şu an tutuldu ya. Bak anneciğim, bu şekilde de mutfağımız var burada Elif.
Aa.
Bak görüyor musun? Kocaman bir balkonumuz var. Balkon o kadar çok ki Elif bu evde.
Evet. Bak bak manzaraya bak.
Gel bakalım, manzaramız da çok güzel
Gördün mü?
Şu an azıcık sisli.
anneciğim. Ya asıl manzara terasta. Boş ver sen burayı şimdi.
Asıl, asıl manzara yukarıda.
Evet ya. Aa!
Bak Poyraz arıyor.
Şimdi evet şimdi alt kata inelim mi?
Anne şimdi alt kata inelim.
He? Gel.
Haydi bakalım alt kata iniyoruz.
Gel Poyraz.
Gelin bakalım Elif, geç bakalım önden şöyle.
Seni kucağıma alayım.
Gel anneciğim önden geç.
Geç.
Anne montumu şuraya bırakabilir miyim?
Ben de geçeyim.
Siz de geçin. Montunu çıkar bakalım anneciğim.
Çıkart. Onu çıkartma, geri çıkartma.
He. Haydi bakalım şimdi alt kata iniyoruz. Orada da bizi çok güzel sürprizler bekliyor.
Hadi bakalım. Hadi.
Poyraz Elif için.
Bismillah.
Evet hadi bakalım.
Bakalım Elif Hanım. Dur, dur Poyraz dur.
Poyraz Elif'in yeni villasını çekiyoruz.
Acele etme oğlum, acele etme.
Bakalım Elif alt katı beğenecek mi? Hadi bakalım.
Elif merdivenleri nasıl ışıklı?
Aman dikkat edin merdiven.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Bayıldım.
Değil mi? Merdivenler çok güzel böyle ışıklı ışıklı Elif. Gece yatarken açık bırakırız.
İşte bu da bizim.
Elif çek elini, çek anneciğim, çek çek çek.
E çek elini çek.
Ama halıyı düzelteceğim.
Çek.
Benim odam değil mi son?
Hayır burası değil.
Hayır.
Senin odan burası değil.
Senin odan üst katta.
Üst kat.
Burası alt kat Elif. Burada da bir salonumuz var Elif.
Bak Elif.
Bak burada böyle bir odamız var Elif, tamam mı?
Tamam önce oraya bakalım.
Evet şöyle bir tane odamız var burada. Çalışma masası var böyle. Şimdi gel bakalım
Dur.
Anne benim masam bu mu?
salonu gezelim. Hayır o değil. Gel senin masan.
Elif gel ben sana bir şey göstereceğim.
Senin masan üst katta. Gel gel gel.
Şimdi bak Elif'e ben bir şey göstereceğim. En sevdiğim şey.
Evet.
Gel beraber bakalım.
Neresiymiş? Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Burada acaba ne sürpriz var Elif?
Gel benim en sevdiğim şey.
Bu katta hamam sürprizi var.
Hamam. Nasıl?
Evet. <laughs> Burada var ya Elif çok güzel.
Biz burada yanarız.
Burada oturacağız.
Çok güzel videolar çekeriz Elif. Değil mi? Devam ediyoruz Elif, gel bakalım anneciğim. Şimdi burada şöyle bir salonumuz var.
Gel Poyraz gel.
Anne burası çok güzel. Anne buraya bir tane yemek masası koyarız.
Evet burada bir tane salonumuz var. Üst katta yemek masamız var anneciğim, gerek yok.
Üst katta var, üst katta var her şey.
Gel bakalım Elif. Gel gel gel.
Gel seni bahçeye çıkartayım. En sevdiğim şey.
Gel gel, bahçemizi görmedin Elif.
Poyraz.
Gel bakalım.
Poyraz gel.
Burada kocaman bir bahçemiz var Elif.
Açayım mı?
Evet, bahçe.
Aç bakalım. En güzel yer burası zaten Elif. Yazın burada.
Çek.
Gel bakalım Elif.
Hop. O perdeyi tut.
Yazın bahçede.
Perde şey almasın.
Evet. Havuz koyarız. Şişme havuz Elif. Gel bakalım şöyle.
Gel.
Bakalım Poyraz Elif bahçeyi beğenecek mi?
Burası.
Elif kocaman bir bahçe var anneciğim bak. Burayı çok güzel yeşillendireceğiz.
Anne çok güzel.
Beğendin mi? Poyraz yavaş.
Anne ben sevdim, sevdim eve gitti.
Evet böyle bir bölüm de var burada, çok güzel kocaman bir alan da var bahçemizde. Limon ağacımız bile var. Elif görüyor musun?
Kuzumuz da var.
Kuzumuz da var Elif, bak bir. Bir tane de şu köşede var. Bak orada da var. İki. Çok güzel kuzu heykellerimiz de var ya.
Neylermiş neymiş onlar bakalım. Bunlar ne <laughs> Elif? Aa, horoz bile varmış Elif, baksana. Horoz da var ya. Beğendin mi Elif bahçeyi?
Anne çok güzel.
Elif burada anneciğim kaydırak falan koyarız yazın buraya. Değil mi Elif?
Oyun parkı bile var.
Oyun parkı var sitemizde. Onu sonra göstereceğiz. Gel gel.
Gel buraya git, gel buraya git.
Gel Elif gel. Orası yan komşumuzun anneciğim.
Gel gel gel.
İçeri gidiyoruz şimdi. Burası çok soğuk çünkü dayanamıyoruz. Evet şimdi devam ediyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Elif şimdi üst kata gitmeye hazır mısın?
Anne en çok orayı merak ediyorum zaten. Şimdi o kadar hazırım.
Hadi gidelim o zaman.
Evet şimdi Elif'in yatak odasına gidiyoruz. Üst kata hadi bakalım Elif. Çık çık çık.
Elif, bu orkideyi de sana aldım ben.
Bayağı bir çıkacağız anneciğim. Şimdi bayağı bir yukarı kadar çıkacağız Elif. Merdivenler çok yüksek. Bayağı bir merdiven var Elif. Yukarı kadar. Elif buranın kaç katlı olduğunu merak etmiyor musun?
Anne benim tahminim dört.
Evet doğru bildim. Burası dört katlı Elif şu an biz. Biz şu anda iki katı gezdik değil mi Elif?
Anne çünkü büyüklüğünden anlaşılıyor zaten.
Evet biz şu anda iki tane kat gezdik.
Şurası, şurası neresi?
Hadi gel. Orası kiler.
Evet. Burası şöyle bir kiler bölümümüz var burada. Kilerimiz var. Burada şöyle bir tane banyomuz var. Evet ortak bir tane banyo var burada.
Aşağıda da vardı.
Tabii alt katta hamam vardı.
Alt katta hamamımız var.
Şimdi üst katta da banyomuz var. Burada salon ve mutfağımız var.
Gel.
Şimdi Elif'in odasına, yatak odalarına doğru çıkıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Üst kata çıkıyoruz Elif tabii ki de.
Anne burada giyinme odası var mı?
Giyinme odası da var Elif. Beğenmediğimiz şeyleri değiştirebiliriz değil mi?
Elif. Hazır mısın?
Elif'in odasını değiştirebiliriz.
Tabii Elif'in odasını değiştireceğim de.
Değil mi? Burası Elif'in odası olacak.
Burası senin odan. Ama ben burayı değiştireceğim.
Evet. Değiştireceğiz buraları. Çok güzel yapacağız Elif değil mi? Beğendin mi?
Çok güzel.
Koy. Balkonu da var değil mi Elif'in bakalım.
Tabii bak.
Gel bakalım gel gel gel.
Şöyle uzun bir balkonu var.
Elif'in de kocaman bir balkonu var. Ama asıl terası görmen lazım Elif.
Hayır.
Teras kocaman.
Anne merak
Hayır, başka bir şey var.
Ne var?
ediyorum.
Gel.
Bu katta bir sürpriz var.
Bu kata bir sürpriz var.
Evet bu katta çok güzel bir sürpriz var.
En sevdiğim şey. Gel Poyraz gel.
Gel bakalım Elif şöyle. He. Şimdi bir dakika önce şu yatak odasını da gösterelim.
Tabii önce burayı da gösterelim.
Elif bakalım burayı beğenecek mi?
Burası.
Bak anneciğim burada böyle büyük bir yatak odası var.
Burası da bizim.
Burası da çok güzel değil mi Elif? Otur bakalım he. <laughs> Elif yerleşti bile ya.
Bak bak bak.
Bak şimdi manzaraya anneciğim.
Gördün mü?
Evet köşeden tabii ki deniz de görünüyor. Balkona çıktığımız zaman açmayalım çünkü çok soğuk değil mi?
Biraz açma açma açma. Buz gibi.
Şimdi Elif bu katta bir sürpriz daha var demiştik.
Bak.
Ne?
Gördün mü?
Hayır burası değil canım sürpriz. <laughs> Burada.
Hayır sürpriz burası değil, gel.
Burada bir banyomuz daha var. Ebeveyn
Gel.
Bu ne be?
banyosu.
Banyo.
Şimdi sürprize gidiyoruz. Hadi bakalım.
Gel, en sevdiğim şey bak.
Bu kattaki...
Ben ama sadece ben kullanacağım.
Aa, hayır öyle bir şey yok tabii ki de.
Ta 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 ta.
Ve geliyoruz.
Jacuzzi. Elif beğendin mi?
Dondu dondu dondu.
Elif bak anneciğim, sen jacuzziyi çok seviyorsun. Burada dev gibi bir jacuzzi var.
Gireceğim içeri.
Elif buraya istediği zaman girebilir.
İşte.
Şimdi değil Elif.
Ne?
Şimdi Poyraz ne yapıyor? Suyu niye açıyorsunuz ya?
Her şey açık, her şey hazır.
Hadi gelin bakalım.
Gel. Gel Poyraz. Tamam gel açık gel gel.
Şimdi burada ne vardı? Evet. Burası da giyinme odası. Evet şimdi otomatik.
Burası giyinme odası kızım.
Evet otomatik ışığı var şöyle. Giyinme odası.
Burası sadece sana ait.
Burası Elif'in olsun ya bu giyinme odası.
Tabii.
Ve anne bu ne?
Evet. Evet o da toz, toz için anneciğim. Tozları alacağız. Şimdi üst kata çıkalım mı?
Evet.
Son katı gezelim mi?
Gel.
Evet.
Hadi bakalım şimdi dördüncü kata çıkıyoruz.
Hoppa.
Hadi bakalım bitmiyor. Evet şöyle bayağı bir geldik.
A V M gibi.
Üç kat çıktık. Şimdi dördüncü kata doğru. Acaba orada neler bekliyor bizi dördüncü katta? Hadi bakalım. Şimdi en son kata geldik Elif. Bak anneciğim burada bizi kocaman bir teras karşılıyor. Terasa en son çıkalım değil mi? Önce burada iki tane misafir odamız var. Onları gösterelim Elif. Şöyle iki tane yatağımız var Elif.
Anne ben buraların hepsini gezdim. Hep herkese anlatabilirim. İlk olarak burada iki tane yataklar var.
Çok güzel değil mi?
Buralar misafirler için.
Evet, çalışma masamız bile var burada.
Burası misafirlik.
Çalışma masam bu benim olacak. Üst katta da benim odam var.
Tamam.
Orada çalışma masam yok çünkü.
Evet. Burada bir odamız daha var. Burada tabii ki küçük bir
Burada da yine aynı.
Var.
küçük bir banyomuz var Elif.
Ee, burada küçük bir tane banyo var. Bir sürü banyo var.
Evet.
Banyolar bitmiyor.
Burayı da açalım bakalım.
Bu da aynı yine iki tane.
Şimdi burada da yine bir yatak odası var misafirlerimiz için.
Bu da aynı, evet. Bu, bu, burası da misafirler için.
Evet.
Bayağı da rahat.
Burası da çok güzel manzaralı Elif. Baksana deniz görünüyor.
Bekleyin, bekleyin, hayır, bekleyin, hayır, hayır.
Evet.
Sürpriz.
Şimdi terasa çıkıyoruz. Aç bakalım.
Ama fazla durmuyoruz, çok rüzgar var.
Evet terasta çok durmuyoruz. Hemen içeri gireceğiz Elif.
İşte burası.
Gel bakalım. Babası Poyraz'ı da al. Poyraz gelir misin? Hayır.
Deniz manzarası.
Babası Poyraz'ı alır mısın? Al bakalım Poyraz'ı babası.
Burası gel, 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 gel.
Evet. Gel bakalım Poyraz. Burada şöminemiz de var Elif.
Gel.
Parası direkt kucağına al.
Elif.
Hayır, hayır, hayır.
Bak anneciğim şöminemiz de var burada.